Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere Brookhaven'daki tüm gizli yerleri bu videomda sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar dediğim gibi bu videomda sizlere Brookhaven'daki tüm gizli yerleri sizlere göstereceğim. Hatta arkadaşlar göstereceğim yerlerin bazılarını bilmiyor olabilirsiniz. Ve bu göstereceğim yerler gerçekten arkadaşlar işinize yarayacak yerler. Mesela bu oyun zaten rol yapma oyunu biliyorsunuz ki. Mesela arkadaşlar bu oyunda yani rol yapma olduğu için bu oyunun her yerinde yani fikir üretirseniz mesela şurada bile rol yapabilirsiniz. Her yerinde rol yapılabilecek bir oyun bu. Yani mesela burada eşyalar var. Mesela YouTuber'lık roleplay yapabilirsiniz. Ondan sonra mesela kargocu roleplay yapabilirsiniz. Ne bileyim mesela polis roleplay yapabilirsiniz. Ya da ne bileyim başka mesela birisinin hayatının roleplay'ini yapabilirsiniz. Bütün roleplay'ler yapılıyor. Yani roleplay ne demek bu arada onu da söyleyeyim. Roleplay rol yapma demek. Onu da söylemiş olayım. Neyse o zaman hemen birinci gizli yerimizden başlayalım. Arkadaşlar birinci gizli yerimiz şöyle. Şimdi normalde biz nerede doğuyoruz? Oyuna girdiğimiz anda şurada bir şehir var bakın. Şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar oyuna girince şöyle şurada bir tane şurada direktman doğuyoruz ve ardından hemen orada arkadaşlar doğduktan sonra hemen arabamızı çıkarıyoruz. Zaten bütün arabalar, yani bütün değil ama arabaların neredeyse yarısı zaten ücretsiz. Buradan hemen arabamıza biniyoruz ve ardından şöyle bakın şu yoldan gidiyoruz. Ardından Brookhaven Bank'tan sağa dönüyoruz ve yine okuldan da sola döneceğiz ve bu şekilde şuraya gideceğiz. Gizli yerimizi hemen göstereceğim şimdi. Yine bu yoldan gidiyoruz ve arkadaşlar gizli yerimize ulaşıyoruz. Gizli yerimiz dağ arkadaşlar. Dağ bazı ilk girenleri göremeyebilir dağ, çünkü dağ biraz yukarıda olduğu için mesela bazı kişiler fark edemeyebilir. Ama bu videoyu izliyorsanız artık öğreneceksiniz dağın da bir yer olduğunu. Şöyle gizli yerimize şöyle çıkabiliriz. Bakın arkadaşlar burada plaj var mesela. Bu plajdan bu plajı gördükten sonra hemen zaten dağı da göreceksiniz. Buradan ardından çıkıyoruz. Mesela bu arada plajda da ev kurabiliyorsunuz ama 500 Robux'a, onu da söylemiş olayım. Bu da ek bilgi olsun. Neyse daha şöyle bu şekilde çıkabiliyoruz. Daha o kadar keskin yamaçları yok. Şöyle çıkalım hemen. Evet dostlar dağa çıktım. Şimdi gördüğünüz gibi dağa çıktığımız anda bütün şehri ayaklarımızın altına alabiliyoruz. Bakın bütün şehri şu anda görebiliyoruz. Mesela eğer oyunu tanımıyorsak bile mesela bu videoyu izlediğimizde oyunu tanıyacağız mesela. Çünkü ya da buraya çıkarsanız oyunun bütün haritasını, daha doğrusu oyundaki bütün yerleri görebileceksiniz. Bakın mesela oyunun bakın şöyle mesela bakın şurada bir tane ev var mesela. Şurada bir tane mesela iş yerleri vesaire var. Şurada polis merkezi var. Bakın her yeri ben buradan, her yeri ben ayaklarımın altına alabiliyorum. Yani her yeri ben burada görebiliyorum. Neyse arkadaşlar ardından bu dağın bir tane özelliği var. Özelliklerinden bir tanesi şurada iki tane arkadaşlar araçlar var. Bu araçlar ne işimize yarıyor? Şöyle bunların ikisi drone. Mesela ikisi de aynı işlevi görüyor. Mesela şöyle bindiğim anda bakın havada süzülebiliyorum drone'la. Ve ayrıca bu drone sabit kalmıyor. Bunu ben WASD ile hareket ettirebiliyorum. Onu da söylemiş olayım. Ve ayrıca mesela örnek veriyorum, ben nereye ulaşmak istiyorum? Diyelim ben okulda kalmak istiyorum. Ya da okulda kalmak istiyorum mesela.
Ya da ne bileyim mesela şu polis merkezine gitmek istiyorum. Hemen ne yapıyorum? Buradan jump'a tıklayarak hemen aşağı atlayabiliyorum. Hemen atlayalım mesela. Bakın arkadaşlar, atladım. Ve gördüğünüz gibi hemen aşağı indim ve ölmedim. Yine bu da güzel bir özellikti. Yani birinci gizli yerimiz bu şekildeydi. İsterseniz hemen ikinci gizli yerimize bakalım. İkinci gizli yerimiz arkadaşlar birazcık gizemli bir yer. Mesela roleplaylerde tam kullanabileceğiniz bir yer, onu söyleyeyim. Hemen ikinci gizli yerimize gidelim. İkinci gizli yerimiz arkadaşlar hemen şöyle. Arkadaşlar ikinci gizli yerimiz şurası. Bu ev önünden illa geçmişsinizdir. Ama tabii ki de burası da yine önemli, gizemli ve gizli bir yerlerden bir tanesi. Mesela arkadaşlar bu evi muhtemelen yapımcılar bilerek yapmış. Bakın her yerde gördüğünüz gibi ev zaten yıkılıyor. Şu anda ev yıkılıyor mesela. Ardından bakın hiçbir şekilde dolaplar açılmıyor mesela. Bunlar açılmıyor ama mesela burada çok güzel roleplay'ler çevirebilirsiniz. Mesela ne bileyim burada mesela şurada da canavar kostümü giyersiniz. Mesela bir karakterinizi öyle giyersiniz. Ardından mesela ya da bir arkadaşınız canavar kostümü giyer, sonra mesela burada abi aa canavar gördüm, lanetli eve gittik falan diye video çekebilirsiniz. Mesela bu evi lanetli ev diye de adlandırabiliriz aslında. Yani böyle bir ev. Güzel güzel mi derseniz arkadaşlar bu ev yani şöyle diyeyim ben size, rol yapmak için gerçekten güzel, işe yarar bir ev, onu da söylemiş olayım. Neyse arkadaşlar, ikinci gizli yerimiz böyleydi. Bu ev hem gizemli hem de birazcık korkunç bir ev. Yani neyse arkadaşlar, yani ikinci gizli yerimiz buydu. Neyse o zaman hemen üçüncü gizli yerimize gidelim. Evet arkadaşlar, hemen üçüncü gizli yerime şu anda gidiyorum. Üçüncü gizli yerimiz arkadaşlar hastane. Hastanede peki neresi diyeceksiniz? Tabii ki de hastanenin kendisi değil. Hastanede yapımcılar gizli bir yer yapmış. Ve aynı zamanda tabii ki de yine güzel roleplay yapılabilecek bir yer. Yani roleplay dedim yani arkadaşlar rol yapma aslında anlamı o. Şöyle hastanede arkadaşlar giriyoruz ve girdiğimiz anda şu anda hiç gözümüze hiçbir şey çarpmıyor. Ama bakın sol üst köşeye baktığınız zaman burada bir tane kırık var. Burası arkadaşlar duvar falan böyle kırılmış. Açılmış şu duvarın şurası. Neyse işte burada arkadaşlar gizli bir yer var. Ama gizli bir yere şu anda bu gizli yere şu anda giremiyoruz. Nasıl gireceğiz? Bakın mesela pardon, evet abi girebildim ama normalde zıplayarak falan zar zor giriliyor. Bunun başka girme yeri var. Şöyle buraya şöyle giriyoruz. Hemen çıkıyoruz hastaneden ve solda emergency diye bir yer var. Buradan hemen şu tabelanın üzerinden hop atlıyoruz ve ardından şurada kırık bir cam var. Buradan hemen girebiliyoruz. Bu şekilde bu gizli yerimize de bu şekilde girebiliyoruz. Ben tabi buradan atlayarak girdim ama birazcık zor olur. Yani buradan daha rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Bu gizli yerimiz şöyle. Mesela deneyler vesaire burada yapılmış. Burada mesela ameliyathane var. Burada mesela zehirli şırınga vesaire var. Ardından burada dolaplar var. Sandalyeler yere düşmüş. Yerde böyle zehirli sıvılar vesaire var. Burada yerlerde kanlar var. Duvarlarda kanlar var. Yani bayağı böyle gizemli kılmışlar bu yeri. Ardından mesela burada kapsüller var. Mesela burada başka bir oda var. Burada mesela kapsülün içinde bir adam var. Artık zombi midir nedir? Burada mesela yatak, hasta yatağı var. Sonra ne bileyim burada mesela yere bir şeyler dökülmüş. Yerde silah vesaire var. Böyle sandalyeler var. Yani arkadaşlar kısacası burası bayağı gizemli kılınmış bir yer. Mesela burada çok güzel roleplay'ler çevirebilirsiniz. Yani bayağı yani Burada bayağı güzel roleplay'ler çevirebilirsiniz. Neyse, bu üçüncü gizli yerimize böyleydi. Hemen arkadaşlar isterseniz dördüncü gizli yerimize hızlıca bir gidelim bakalım. Arkadaşlar dördüncü gizli yerimiz hemen zaten hastanenin yanındaki polis merkezi. Peki diyeceksiniz ki buranın ne gizemi var? Buradaki gizli yer ne diyeceksiniz muhtemelen. Arkadaşlar burada da bir tane gizli yeri var. Hemen şöyle göstereyim. Burada da bir tane gizli yer var. Şöyle bakın arkadaşlar, burada zaten burada polis merkezine şuralara girenler zaten bilir. Ama ben size yine de göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi böyle burada nezarethaneler var. Burada buraya giriyoruz. Mesela örnek veriyorum, buradan diyelim mesela rol icabı mesela ne olsun? Mesela şu an uyduruyorum. Mesela örnek veriyorum, polis bizi yakalamış. Mesela burada nezarethaneye düşmüşüz diyelim. Diyelim mesela. Burada abi, burada kaçış yeri yapmışlar adamlar. Şöyle iki yerde de var bakın. İki yerde de var. Şurada da var. Bakın şurada da var. Ama ben burada da göstereceğim. İki yerde de aynı zaten, bir şey fark etmiyor. Burada arkadaşlar şurada köşede bir havalandırma sistemi var. Bu havalandırma sistemi arkadaşlar açılıyor. Şöyle bakın. Şöyle zıplayarak direktman havalandırma sistemine girebiliyoruz. Bakın havalandırma bu şekilde. Bakın diğer odanın havalandırma sistemi de bu şekilde. Arkadaşlar diğer odanın havalandırma sistemi bu şekilde, zaten göstermiştim. Buradan hemen kaçabiliyoruz. Bakın abi burada da bir tane havalandırma sistemi var. Buradan hop kaçtık abi. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde şu nezarethanelerden arkadaşlar kolay bir şekilde kaçtık. Yani bu şekilde havalandırma sisteminden kaçabiliyoruz. Dördüncü gizli yerimiz de böyleydi. Burada pek gizem yok ama arkadaşlar burası yani bir tane gizli bir yer. Kaçış yeri aslında. Kaçış yeri diyerek de adlandırabiliriz oyunda. Neyse o zaman arkadaşlar hemen 5. gizli yerimize geçelim. Arkadaşlar 5. gizli yerimiz yine gerçekten çok güzel rol yapılabilecek bir yer. Orası şöyle. Bakın arkadaşlar şurada şehirden çıkıyoruz ve şehirden çıktıktan sonra bakın hemen şöyle airport yani havalimanı vesaire var. Hani burada mesela uçaklar vesaire. Burada bir tane uçak var mesela, otobüs durağı var. Burada hemen uçağın şurada bittiği yerde şurada bir dağ var. Bu dağın içine giriyoruz. Bakın artık yapımcılar bilerek mi yapmış, yani kasıtlı mı yapmış, yoksa bug mu oluşmuş orasını bilmiyorum ama arkadaşlar burası yine gizli bir yer. Tabii ki de şurası burada mesela burası o kadar gizli değil ama şurası gizli. Bakın adamlar mesela abi şuraya bir tane yol yapmışlar, herhalde kasıtlıdır ya da kasıtlı değildir, neyse orası bizi ilgilendirmiyor. Mesela bakın dağın içine bakın girdik. Gördüğünüz gibi burada başka bir dünya var. Bakın şöyle dağın içine girdik. Mesela şurada dağın şöyle roller çevirebilirsiniz burada. Mesela dağın içinde kaldık, yardım edin. İşte dağın içinde kaldık, itfaiye bizi kurtardı gibi mesela. Böyle roller çevirebilirsiniz burada. Burası da böyleydi. 5. gizli yerimiz böyleydi. İsterseniz hemen hızlıca arkadaşlar 6. gizli yerimize geçelim. Arkadaşlar 6. gizli yer gerçekten gizli bir yer. Yani size şöyle söyleyeyim.
Bu 6. gizli yer arkadaşlar baya yani kimsenin bilemeyeceği bir yer. O şekilde oyun yapımcıları o kadar güzel yapmış ki bu yere. Neyse, size çok merak ettirmeden hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar, normal burada oyuna girdiğimiz zaman burada doğuyoruz direktman. Buradan hemen arabamıza binerek gidiyoruz ve burada cleaners yeri var. Bakın temizlikçi. Daha doğrusu abi temizlikçi mi denir, kuru temizleme mi denir, her neyse. Burada cleaners yeri var. Buraya hemen park edelim aracımızı. Buradan giriyoruz ve bakın abi burası böyle terk edilmiş, böyle batmış bir yere benziyor. Ne bileyim, terk edilmiş bir yere benziyor. Bunun hemen arkasında bakın do not enter, ya buraya giriş yapma diye mesela tabii ki de biz gireceğiz. Burada arkadaşlar bakın böyle bir odalar vesaire var. Bunlar arkadaşlar şu anda burada mesela abi normal oda diyebilirsiniz ama aslında normal oda değil. Bakın burada bir tane lamba var. Lambaya tıkladığımız zaman burada bir gizli yer açılıyor ve burada hızlı bir şekilde bu gizli yere erişebiliyoruz. Evet, gizli yer bu şekilde arkadaşlar. Gizli yerde bakın burada silahlar var, C4 var. Ardından mesela burada kasap vesaire var. Ondan sonra arkadaşlar burada silahlar var. İşte yok işte bilgisayarlar var. Bakın abi mesela burada hack, mesela kameralara erişebiliyoruz falan burada. Bakın kameralar hacklenmiş mesela. Yani bu şekilde. Ondan sonra mesela burada hack yaz, böyle biraz hacklemeyi göstermeye çalışmışlar o yapımcılar herhalde. İşte arkadaşlar bu şekilde. Mesela burada lambayı açıp kapatabiliyoruz. Bakın. Bu şekilde bu gizli yerimiz yani bu şey. Bu şekilde yani. Ama bir de şunu da söylemek istiyorum. Bu gizli yere sadece böyle erişilmiyor. Aynı zamanda ikinci erişilme yeri var bu gizli yere. Orası da şöyle. Orası da şöyle arkadaşlar. Şimdi bankadan da bu gizli yere erişilebiliyor. Peki nasıl diyeceksiniz. Hemen anlatayım. Şöyle biliyorsunuz ki arkadaşlar banka patlatılabiliyor. Daha doğrusu banka kasası patlatılabiliyor. Nasıl? Hemen onu da göstereyim. Oradan arkadaşlar buraya erişilebiliyor. Hemen göstereyim şöyle. Bakın abi bankaya girdik. Burada tabii ki de şu kartı almamız gerekiyor banka kapısını açmamız için. Burada yukarıda bir banka kasası var. Şu kapıdan girmemiz için kart gerekli. Mesela şurada C4'ü koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve hemen patlatıyoruz. Bakın abi patladığın anda böyle patladığı anda arkadaşlar burada ağaç vesaire yanıyor. Hemen içeri giriyoruz ve Brookhaven Bank yazıyor zaten. Burası Brookhaven Bank'ın kasası. Burada arkadaşlar parayı alıyoruz ve ardından bakın. Adamlar buraya şöyle bir yer yapmışlar. Bakın burada havalandırma sistemi var. Buradan hemen giriyoruz. Ve bakın az önce size gösterdiğim yere ulaşıyoruz. Az önce size gösterdiğim gizli yere ulaşıyoruz daha doğrusu. Bakın abi buraya giriyoruz. Ardından mesela buradan hemen şöyle elimizdekini bırakalım. Buradan hemen bu lambaya tıklıyoruz. Hemen aşağı iniyoruz. Bakın abi gizli yere bu şekilde de ulaşabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, burada göstereceğim yerler bu kadardı. Yani gizli yerlerini ben size oyundaki bütün gizli yerleri sizlere anlattım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer anlamadığım şey olursa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Neyse o zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar bay bay.